Bugünkü konumuz sabunlarda hidrofil ve hidrofob kısım nelerdir? Ee, bunlara bakacağız. Biz daha önceden de ifade ettik ki sabunlar baş kısım, kuyruk kısım, polar kısım, apolar kısım, hidrofil kısım ve hidrofob kısımlardan oluşmaktaydı. Peki bu yapı, bunu yapı üzerine gösterirsek e, nasıl olur? Bakalım hemen. Şimdi bizim baş kısım dediğimiz bölge burasıdır. Yani baş kısım dediğimiz bölgede görüldüğü üzere karboksilli asit bulunuyor. E, ayrıca K artı veya Na artı bulunuyor arkadaşlar. Şöyle burası bizim için şöyle burası bizim için baş kısım olacaktır. Şu bölgede bizim için kuyruk kısmı olacaktır. Görüldüğü üzere baş kısımda ne vardı? Karboksilli asit e, artı e, sodyum ile eğer tepkimeye girdiyse sodyum artı, potasyum ile girdiyse potasyum artı bulunmaktadır. O halde hemen buraya yazalım. Şurası bizim için baş kısımdır. Baş kısım şurası, yani uzun karbon zincirlerinin olduğu bölüm ise kuyruk kısımdır. Kuyruk kısım olacaktır. Baş kısım aynı zamanda arkadaşlar polar kısımdır. Polar kısım olacaktır. Polar kısım. Uzun karbon zincirlerinin olduğu bölüm ise apolar kısımdır. Apolar kısım olacaktır. Şimdi arkadaşlar yine e, baş kısım yani polar kısmın olduğu bölge hidrofildir. Hidrofil. Hidrofildir. Diğer kısım yani kuyruk kısmının olduğu bölge, apolar kısmının olduğu bölge ise hidrofobdur arkadaşlar. Hidrofob kısım olacaktır. Şimdi burada e, bu hidrofil dediğimiz şey nedir yani? Suyu seven, suyla etkileşime giren kısımdır. Şöyle ben suyu seven olarak ifade ediyorum. Yani bu bölüm suyla etkileşime giren kısımdır. Hidrofob kısım ise suyu sevmez. Suyu sevmez. Yani su ile etkileşime girmez arkadaşlar. O halde sabunlar e, hidrofil ve hidrofob kısımları vardır. Hid, e, baş kısmı, kuyruk kısmı, polar kısmı ve apolar kısmı vardır. O halde ilk etapta baş kısım ve kuyruk kısmı nedir bunu bulduk. Baş kısım dediğimiz şu şekilde karboksilli asitin olduğu artı yapısına sodyumun veya potasyumun bağlandığı bölge, yani şu bölgeler bizim için baş kısımdır. Kuyruk kısmı ise uzun karbon zincirlerinin olduğu bölgedir. Yani şurası görüldüğü üzere uzun karbon zincirlerinin bulunduğu bölgedir. O halde baş kısım, kuyruk kısmı artık anladık. Baş kısım aynı zamanda polardır. Görüldüğü üzere eksi artı kutuplar var. Yani kutupludur, polar kısımdır. E, polar kısım aynı zamanda hidrofil kısımdır. Bu suyu seven kısımdır. Neden e, hidrofil diyoruz? Çünkü bilindiği üzere H iki de zaten H iki O da polardır arkadaşlar. Bu yüzden polar diyoruz bu baş kısma ve suyu bu yüzden de hidrofil diyoruz ve suyu seven kısım diyoruz. Kuyruk kısmı ise e, apolar kısımdır, hidrofob kısımdır. Bunlar suyu sevmeyen kısımdır arkadaşlar. Yapı olarak apolar kısım olacaktır. Şimdi sabunda e, bu şekilde gösterdikten sonra, yani açık formül üzerinden bu şekilde gösteriyoruz. E peki kapalı formül üzerinden gösterirsek kapalı formüllerimiz neydi bizim? C on yedi H otuz beş tire C C, C O O eksi Na artı veya C on yedi H otuz beş tire C O O eksi K artı şeklinde e, sabunlarımız oluşuyordu. Bu sert sabunda bilindiği üzere bu da yumuşak sabun idi. E, şimdi arkadaşlar e, burada baş kısım ve kuyruk kısmı gösterecek olursak ne demiştik? Karboksilli asit ve sodyum veya potasyumun olduğu bölgeye ne diyoruz? Şu, şuraya ne diyoruz arkadaşlar? Baş kısım diyeceğiz. Şu kısım ise yani karbon zincirinin olduğu bölüm ise kuyruk kısmı olacaktır arkadaşlar. Kuyruk kısım olacaktır. Baş kısım görüldüğü üzere artı eksi var. Dolayısıyla aynı zamanda burası polardır. Diğer kısım ise yani kuyruk kısmımız ise apolardır arkadaşlar. Polar kısım suyu seven kısımdır. Çünkü su da polardır. Dolayısıyla suyu seven, suyla etkileşime giriyor. Bu nedenle arkadaşlar baş kısım aynı zamanda hidrofildir. Apolar olduğu için burası da hidrofob olacaktır arkadaşlar. Hidrofob olacaktır. Hidrofil dediğimiz yani suyu sever diyorum. Yani arkadaşlar suyla etkileşime giren kısımdır. Burası ise suyu sevmez. Buraya da şöyle eksi atayım arkadaşlar. E, apolar kısım yani kuyruk kısım e, kime tutunuyordu? Kire tutunuyor arkadaşlar. E, kire sabunun e, kire tutunan bölümü kuyruk kısmıdır. Bunu yine unutmuyoruz. E, o halde yine kapalı formül üzerinden bunları gösterdik. E, dolayısıyla sabunun e, neyden oluştuğunu bileceğiz. Baş ve kuyruk kısmının olduğunu, polar, apolar ucunun olduğunu, hidrofil, hidrofob kısımlarının olduğunu bilmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi diğer başlığımız sabunlarda polar, apolar kısım yani iyonik ve karbon zincirlerinin olduğu bölge. Aslında burada da zaten gösteriyoruz ama ayrıyeten yine gösterme ihtiyacı duydum. Şöyle diyelim. Sabunlar, sabunların polar, Apolar kısımları diyoruz. Apolar kısımları. Şimdi hemen sabunlarımızı alalım. Şöyle C on yedi H otuz beş tire C O O eksi Na artı, yani bu sert sabun C on yedi H otuz beş tire C O O eksi K artı şeklinde. Bu da yumuşak sabundu. Biz ne demiştik? Şurası bizim için baş, burası bizim için neydi arkadaşlar? Kuyruk. Evet arkadaşlar, şimdi peki iyonik ucumuz neresidir burada? İyonik ucumuz e, görüldüğü üzere şöyle şurada iyonlar var görüldüğü gibi. Dolayısıyla bu bölge, bu bölgeye biz ne diyeceğiz aynı zamanda arkadaşlar? İyonik uç. İyonik uç diyeceğiz. E dikkat edersek şuraya bakalım. Bir sürü karbonlar var. Dolayısıyla buraya da karbon zinciri diyeceğiz. Karbon zinciri. İyonik ucumuz burası iken karbon zincirinin olduğu bölgede burasıdır. E şimdi burası iyonik ise burası aynı zamanda görüldüğü üzere artı eksi falan filan var. Dolayısıyla burası ne olacak arkadaşlar? Zaten yukarıda da gösterdik. Polar olacak. E karbon zincirlerimizin olduğu bölge ise apolar kısım olacaktır. Polar olduğu için suyu seven yani hidrofil kısım olacaktır. Hidrofil kısım. Burası ise hidrofob kısım olacaktır. Bunu zaten yukarıda da ifade etmiştik. O halde sabunların polar, apolar yani iyonik ve karbon zincirlerinin olduğu bölgelerde bu şekilde gösterebiliriz. O halde bir sabunda ne vardır? Bir sabunda iyonik uç var, bir de karbon zinciri vardır. Peki şöyle diyelim. İyonik uç neydi burada? Bir sabunda iyonik ucumuz ne olacaktır arkadaşlar? Şöyle C O O eksi Na artı. Burası bizim için şöyle iyonik uç olacaktır. Yani bir sabunun içerisinde bulunan iyonik uç olacaktır. Peki karbon zinciri nedir? Karbon zinciri. Karbon zincirimiz de neydi arkadaşlar? C on yedi H otuz beş olacaktır. Şu da bizim için bir sabunda bulunan karbon zinciri olacaktır. Zaten şurada da gösteriyoruz. Dikkat edersek C O O Na artı veya K artı bizim için iyonik uç iken C on yedi H otuz beş bunlar da bizim için arkadaşlar karbon zinciri olacaktır. Ee, arkadaşlar diğer başlığımız ise e, yumuşak ve sert sabunun karşılaştırılması diyelim. Yumuşak sabun ve sert sabunun karşılaştırılması. Karşılaştıralım hemen arkadaşlar. Karşılaştıralım diyelim. Bir kere yumuşak sabun sert sabunlara göre daha kolay çözünür. Biz zaten demiştik ki yumuşak sabunların sudaki çözünürlükleri sert sabunlara göre daha fazlaydı. O halde şöyle diyelim. Yumuşak sabunlar Sabunların çözünürlüğü e, sert sabunlardan daha fazladır. Sert sabunlardan daha fazladır. Çözünürlük diyelim altında da. Çözünürlük. Yani arkadaşlar yumuşak sabunların çözünürlüğü sert sabunların çözünürlüğünden daha büyüktür. Yine arkadaşlar yumuşak sabunları biz nerelerde kullanabiliyoruz? Örneğin tıraş köpüğü yapımında kullanıyoruz. Yani e, örneğin şöyle diyelim. Tıraş köpüğü yapımında şöyle geri alalım. Tıraş köpüğü. Tıraş köpüğü yapımında hangi sabun kullanılıyor arkadaşlar? Yumuşak sabun kullanılmaktadır. Tıraş köpüğünün yapımında yumuşak sabun kullanılır. Yumuşak ve sert sabun suda hidroliz olup ortamı bazik yaparlar. Zaten e, bunlar e, ne, nasıl bir ortamda oluşuyor? Yani sabunlar nasıl bir ortamda oluşuyordu? N A O H ya da K O H'lı bir ortamda oluştuğu için yani bunlar bazik bir ortamda oluşuyorlar. Dolayısıyla bunlar e, hidroliz olup ortamı ne yapıyorlar arkadaşlar? Bazik yapıyorlar. Yumuşak ve sert sabun suda hidroliz olup ortamı bazik bir şekilde e, yapmaktadırlar diyoruz.